Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Errahmanirrahim. Maliki yevmiddin. İyyâke na'budu ve iyyâke nestaîn. İhdinas sıratal müstakim. Sıratal lezîne en'amte aleyhim. Gayri mağdubi aleyhim veleddîn.
Amin.
Sadece ölüler görür.
Ulan nereye bakıyorsun?
Trafikte her gün bir çatışma yaşıyoruz. Tek ricam var. Motosikletin üstündeki pideci, lahmacuncu da olabilir. Çok zengin bir adam da olabilir. Ne olur onun da annesi babası olduğunu ya da çoluğu çocuğu olabileceğini unutmayalım.
Bak ben küfür etmeyi bıraktım biliyor musun? He? Anlıyor musun? Küfür etmeyi bıraktım. Ama küfürsüzlük çok zor. Çok zor küfür etmemek.